Birinci olan Büyük Kongresi'ndeki çekimlerimiz devam ediyor. Her gün ilgiyle seyrettiğinizi tahmin ettiğimiz ve çok tok sözleri ve objektif bakış açılarıyla Türkiye'nin gündemine nabız tutan değerli bir yorumcumuz ve gazetecimiz var. Sayın Fehmi Koru var. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Efendim bugün sizler tarafsız ilkeli yorumlarınızla tüm Türkiye seyrediyor zaten. Sizleri yakından tanıyorlar. Bugün Fazilet Partisi'nin büyük olağan kongresindesiniz. Kalpen TV objektiflerinde Hataylılara bir kongrenin değerlendirmesini yapar mısınız?
Valla tabii bugüne kadar gördüğüm en muhteşem kongre olduğu kesin. Burada 10 binin üzerinde kişiyi alabilen büyük bir salonda yapılıyor ama dışarıda da herhalde girerken herkesin fark ettiği gibi çok kalabalık var. Dolayısıyla büyük bir heyecanın olduğu bir kongre olacağı belli. Onun zevkini bizler gazeteci olarak, yani siyaseti yakından izleyen insanlar olarak çıkartıyoruz ama öyle zannediyorum ki özellikle Fazilet Partililer böyle bir kongre düzenleyebildikleri, bu kadar kalabalık heyecan gösterebildikleri için tebrike şayan.
Peki efendim, ben şunu sormak istiyorum kongrenin dışında. Türkiye nereye gidiyor Sayın Koru?
Benim kanaatim epey bir süreden beri Türkiye'nin iyiye, güzele, olumluya, doğruya doğru gittiğidir. Türkiye epey bir uzun süre yanlış istikametlerde dolaştıktan ve kendisini boşa, zamanını boşa harcadıktan sonra şimdi yepyeni ufuklara doğru yol alacak ve doğruları yakalayacak bir ülke görüntüsünü veriyor. İnşallah diyoruz önümüzdeki dönemde meydana gelecek gelişmeler bu umudumuzu ortadan kaldırmaz.
Evet. Peki efendim, çok teşekkür